Derin Talu yine sosyal medya paylaşımlarıyla gündemde. Defne Samyeli ile Eren Talu'nun kızı olan Derin, geçtiğimiz günlerde edebiyatçı Recaizade Mahmut Ekrem'in torunu olduğunu açıklamıştı. Şimdi ise dikkat çeken bir başka itirafta bulundu. TikTok hesabını aktif şekilde kullanan ve kimi zaman sevgili adaylarından özgeçmiş isteyen Derin Talu, bu kez neredeyse Survivor'a katılıyormuş. Yaptığı videolu açıklamada, iki bin yirmi bir yılında yarışmaya katılmak için görüşmeye gittiğini söyledi. Ünlüler takımında yer almasının planlandığını belirten Talu, o dönem hiç Survivor izlemediğini, bu yüzden programın sürpriz olmasını istediğini dile getirdi. Ancak bu yaklaşımı yapım ekibinin pek hoşuna gitmemiş. Antrenman yapmaya başladın mı sorusuna da hayır cevabını veren Derin, bu nedenle kadroya alınmadığını belirtti. En kötü ilk bölümde elenirim dediğini hatırlatan Talu, belki bir gün katılırım diyerek Survivor defterinin tamamen kapanmadığını da ima etti. Derin Talu, üç Eylül iki bin üçte New York'ta doğdu. Annesi Defne Samyeli'nin medya geçmişi, babası Eren Talu'nun ise mimar kimliği sayesinde küçük yaşta ilgi odağı oldu. Eğitimine İstanbul'da başlayan Talu, lise sonrası Los Angeles'a taşındı. Oyunculuk ve modelliğe yönelen genç isim, ilk podyum tecrübesini Atıl Kutoğlu'nun defilesinde yaşadı. Sosyal medyada aktif olan Talu, tarzı ve paylaşımlarıyla genç kuşağın dikkat çeken isimlerinden biri haline geldi.